Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, besmele ile başladın işlere. Yasin.
Evet hocam.
Niye besmele çekerek başlıyoruz işe?
Hocam işimiz rast gitsin diye.
Adetten herhalde, değil mi?
Evet hocam.
Kültürümüzün bir parçası.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun bugün bize?
Un kurabiyesi hocam.
Neler var içerisinde?
Hocam içerisinde ne, hemen 1 kilo un, 300 gram pudra şekeri, 500 gram sıvı yağ, ondan sonra çok az da miskin yağı.
Piskin yağı, pastacılıkta kullandığımız bir yağ, değil mi?
Evet. Evet hocam.
Pudra şekeri görüyorum şurada malzemeler arasında.
Evet hocam. En son üstüne pişirdikten sonra serpiştireceğiz.
Evet. Dinlendiriyoruz, hamurumuzu yoğurup dinlendiriyoruz.
Evet hocam.
30 dakika dinlendirirsek yeter mi?
Hocam hamurumuz zaten dinlenmiş biraz.
Anladım, güzel. Biz şimdi şekillerimizi verip pişireceğiz.
Şeklini verip pişireceğiz.
Kaç derecede pişiriyoruz?
Hocam 130 derecede 20 dakika.
20 dakika. Eline sağlık şimdiden bakalım, başarılar. Hadi şekil vermeye başlayalım.
Hocam şöyle küçük küçük şekillerini vereceğiz.
Ustanın tarifi mi bu?
Evet.
Güzel.
Normalde kalıbı vardı da hocam.
Hı hı. Kalıbını da getirseydin keşke.
Onu ben unuttum ya.
Kalıbını da getirseydin keşke. Evet, halka şekli veriyorsun ki bastın herhalde.
Evet hocam.
Bunlar da şekilleri. Fırınımız da hazır pişecek. Sonra pudra şekeriyle süsleyip, doğru mudur? Tamam.
Doğru hocam.
Evet, o şekilde devam.
Yapayım mı?
Kurabiyelerin pişmiş gibi görünüyor. Değil mi?
Evet hocam pişmiş.
Güzel çatlak şekiller almışlar.
Evet.
Evet, alalım. Ne yapıyoruz şimdi?
Pudrasını eleyeceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Döküyorum.
Çayımızı demledik.
Aynen hocam.
Rize usulü müydü? Selahattin çayımız.
Evet hocam.
Ne usulü?
Rize.
Evet. Elinize sağlık.
Tamam hocam. Afiyet olsun.